Üf, yine mi uyku be? Mezarda bile bu kadar uyuyan yok be. Mazharcığım, seni yine ruhsar uyandırma yöntemleriyle uyandıracağım.
Selve amiche, ombrose piante, fido albergo.
Üf ya, niye uyanmıyor bu? Peki nerede bu adam? Vay uyanık vay. Bana numara ha? Şimdi görürsün sen numarayı.
İmdat! İmdat! Kaçın! Canını seven kaçsın! İmdat!
Bana sakın bir daha numara yapma kocacığım. Yoksa böyle olur işte.
Alçak ruh, dandik hayalet, gerzek hortlak. Senden kurtulamayacak mıyım ben be?
Maalesef kocacığım, kurtulamayacaksın.
Gelme üstüme, üstüme gelme. Ruhsuz ruh. Öf ya, aman ya. Şuraya bak, hayatımın en saçma sapan reklam tanıtımlarını hazırlıyorum he. Tabarozoğulları oto egzoz boruları, Tabarozoğlu vantilatör pervaneleri bir Tabarospa iştirakidir. Siz de mutfağınızda Tabarozoğlu düdüklü tencere düdüklerinden kullanın.
Aşkım benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Hoppala, nereden çıktı şimdi bu ya?
Öldükten sonra beni bir kere bile olsun yemeğe götürdün mü?
Öldükten sonra sen yemek mi yiyorsun ki?
O zaman tiyatroya, sinemaya gidelim.
Canım, en son sinemaya gittiğimizde ne olduğunu hatırlamıyor musun? İki kişilik yer alıp yanım boş tek kişi oturdum diye bütün millet filmden çok bana bakmıştı. Manyak mı bu herif diye.
Ne yapayım? Beni senden başka kimse göremiyorsa bu benim suçum mu?
Neyse şu Barbaros Tabaroz denilen adamın reklam işini bitireyim. Söz veriyorum seninle bir yerlere gideceğiz hayatım.
İyi o zaman çabuk bitir.
Evet, tamam. Tabarozoğlu ayakkabı çekecekleri bir Tabarospa iştirakidir.
Ne oldu? Abin için randevu verdiğimiz kız gelecek mi bari?
Gelecekti, merak etme, birazdan gelir.
Bu Banu Bambu nasıl bir kızmış da peşinden bütün erkekler Avrasya Maratonu gibi koşuyormuş acaba?
Vallahi çok çekici bir kızmış. Yani tanıyanlar öyle söylüyor.
Ay tanıyanları boş ver. Önemli olan Mazhar'ı çekebilmesi. İnşallah Mazhar hayırlısıyla Banu'yu beğenir de dünya evine girer artık. Ay ne biçim çocuk anlamadım ki yani dünya evi fobisi var.
Halbuki bir evlense o fobisi hobiye dönüşecek ama farkında değil.
Hadi hadi çok konuşma. Sen nereden biliyorsun?
Ay nereden bileceğim canım? Ben kapıya bakayım. Geldim.
Ay buyurun. Anne, Banu Bambu geldi.
Merhabalar.
Hoş geldin güzel kızım.
Hoş bulduk efendim. Ben Banu Bambu. Arkadaşlarım bana Afrodit Banu derler. Ama ben evimin Afrodit'i olmak istiyorum.
Aferin Afroditciğim, fevkalade bir karar vermişsin. Şimdi gelelim bu kararı gerçekleştirme aşamasına. <laughs> Ay!
Eskiden ilk ortak olduğum zamanlarda beni sık sık öperdi.
Aa, olur mu öyle şey be Ruhsar'cığım? Allah Allah. Ben seni hep öpüyorum da sen ruh olduğun için demek ki farkına varmıyorsun.
Hadi be yalancı.
Ah kapı çaldı. Ne demek yalancı? Allah muhafaza, demek sen buraya gelip giderken öpseler ruhun duymayacak yani.
Merhaba.
Merhaba kanka.
Ne haber?
İyiyim iyiyim. <laughs> Ben de işe giderken uğrayıp seni alacaktım. Dedim ki kankam üşümesin.
Ah canım. Ah canım.
Ortalıkta soğukta beklerken boyu daha da kısalmasın dedim. <laughs> Kankam benim.
Tabaroz Holding'in işlerini ne yaptın?
Hazırladık bir şeyler be kanka.
Bak ben de hazırladım işler, bir oku istersen.
Bakayım bakayım kanka. Tabarozoğulları otomobil egzoz borularıyla arabanızdan kötü sesler çıkmasına paydos. Tabaroz Holding tükenmez kalem yaylarıyla kaleminiz yaylana yaylana yazar. <laughs> Tabarozoğulları TV uzaktan kumandası on-off tuşlarıyla nazik parmaklarınız hiç acımadan yumuşacık basacak ve gerekeni yapacak. Tabaroz Pa bir Tabarozoğlu kuruluşudur.
Nasıl olmuş kanka?
Güzel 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 güzel. Hadi geç kaldık. Gidelim. Bugün önemli bir gün kanka. Tabaroz Holding'in sahibi Barbaros Tabaroz ajansa gelecek.
Aa, hadi çıkalım bari.
Tabaroz hadi.
Hadi çıkalım bari. Hadi çıkalım bari.
Hadi yürü çıkalım bari. Çıkalım bari.
Aç kapıyı.
Şuna bak, hadi öpmesinden vazgeçtim, bir Allah'a ısmarladık bile demiyor.
Arkadaşlar biliyorum halkımıza direkt olarak hitap etmeyen bir ürünün reklamını yapıyoruz. Bundan böyle reklam dünyasına her türlü ürün girecektir. Yani her şeyin reklamını yapacağız. Ah ah, zamanında bunun farkına varsaydık devrimin ve sosyalizmin müthiş reklamını yapardık.
Buyurun Önder Bey, sabaha kadar uyumadan çalıştım ve hazırladım efendim.
Aa, teşekkür ederim Mazhar evladım.
Efendim ben de bütün gece uyumadığım gibi sabaha kadar karlı kayın ormanını dinleyerek çalıştım efendim.
Sana da bravo Müfit. Bunların her ikisini de Barbaros Bey'e göstereceğim. Tabii hangisini beğenirse.
Hayırlısı efendim, hayırlısı, hayırlısı.
Kısmette neyse o olur.
Ajansımız için efendim...
Barbaros Bey için çok zengin diyorlar. Adam o kadar zenginmiş ki kartvizitinde tam 15 tane cep telefonu numarası varmış.
Ona zengin denmez canım, görgüsüz denir.
Saçını aynı anda 8 berber tıraş ediyormuş. Kendine güneş gözlüğü gibi siyah güneş lensi bile yaptırmış. Dünyanın ilk ve tek güneş lensli adamıymış ya.
Yuh ayı, panjurlu lens yaptırsaymış bari. Ayıcuk.
Önder Bey'le görüşecektim.
Tabii efendim, kim diyelim?
Tabaros Holding'in sahibi Barbaros Tabaros.
Önder Bey, Taratos Holding'in sahibi Bandaros Taramoz Bey geldiler.
Bir dahaki sefere adımı doğru söylerseniz sevinirim.
Özür dilerim.
Hoş geldiniz Barbaros Beyciğim. Hoş geldiniz.
Çalışanlarınıza şirket ünvanımı ve adımı doğru öğretirseniz sevinirim Önder Bey.
O beyefendi hiç merak etmeyin. Ben onlara hadlerini bildiririm. Buyurun odama gidelim Barbaros Bey.
Barbaros Önder Bey.
Affedersiniz, haklısınız Barbaros Bey. Buyurun efendim.
Mazhar sanıyorum eskisi kadar beni sevmiyor gözüm abla.
Ah, boş ver Ruhsar'cığım, aldırma. Erkek milleti hep böyledir. Erkek milletin sevgisi açıkta kalmış kola gibidir. Gitgide asidi kendi kendine azalır.
Ölmem ona pek yaramadı galiba. Acaba gözü fani kadınlarda mıdır? Ne diyorsun gözüm abla?
Yok şimdi dur orada bak. Senin kocan iyi bir insan. Benim Saadettin gibi manyak değil. Ayol hayat manyağı oldu adam. Bir türlü ölmek bilmiyor. Ayrıca benim mezarımın yanına yaptırdığı kendisi için o özel mezara erkek arkadaşını gömdürdü. Ah ah, hey gidi günler hey. Eskiden olsaydı beni erkek sinekten bile kıskanırdı. Domuz ne olacak?
Onun boyutları iyi olmuş ama. Ama o dört boyut.
İşte minik kuşum burada.
Anne yine mi?
Bu ne lan? Menkıbe teyze nereden bulmuş bunu be?
Evet yine. Ha, sizi tanıştırayım. İşte bekar oğlum, minik kuşum Mazhar'ım ve bekar ama evinin Afrodit'i olmak isteyen Banu Bambu.
Merhaba Mazhar Bey. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendim beğendim de şimdi gitseniz iyi olur.
Merhaba Firdevs, nasılsın?
Sana ne? Diyelim ki iyiyim, diyelim ki kötüyüm. Seni hiç ilgilendirmez, anladın mı? Konuşamayan şapşal.
Yok yok, konuşacağım ben, konuşacağım da yani şu aralar biraz...
Şu aralarda kalırsın inşallah.
Anne gerçekten çok işim var Allah aşkına.
Evet Barbaros Bey. İşte içeride çalışmalarını beğendiğiniz arkadaşımız Mazhar Bey. Tanıştırayım sizi.
Memnun oldum.
Şirketinizde en iyi işleri yapabilecek arkadaşımızdır.
Allah. Çok karlı bir iş için sermaye arıyorum. Bana borç verebilecek bir Allah'ın kulu yok mu burada? Ha?
Bana bak be adam, nereden çıktın sen, görmüyor musun? Çok önemli bir işimiz var.
Ne yapalım yani, sanki bizim işimiz az mı önemli? Allah
Bana bak, dua et ki Mazhar'ın kayınpederisin. Yoksa bilirdim ben sana ne yapacağımı.
Bu güzel hanımefendiyle kimse bizi tanıştırmayacak mı?
Haklısınız beyefendi. Mazhar Bey'in kız kardeşi Firdevs Hanım ve anneleri Menkıbe Hanımefendi.
Memnun oldum efendim.
Ben de Banu Bambu. Bana kısaca Afrodit diyebilirsiniz.
Çok memnun oldum Firdevs Hanım.
Teşekkür ederim. Ben de Barbaros Bey.
Ben de sermaye arayan adam Gazanfer Bey oluyorum. Yok mu benimle ilgilenecek biri ya?
Ya çekil be aradan be adam ya. Tamam, baba. Dua et ki sen Mazhar'ın kayınpederisin yoksa...
Ne olacak yoksa?
Holding'e uğrayın bir ara, yardımcı olalım.
Hadi ya, ciddi mi? Tabii gelirim. <laughs>
Evet, iyi günler ve tekrar görüşmek üzere.
İyi günler Doritos Bey.
Barbaros!
Pardon yani Barbaros demek istedim.
Hadi, hadi, Hadi çocuklar hoşça kalın.
Hadi anneciğim siz de gidin artık güle güle.
Yürü
Hadi, hadi kızım hadi şimdi. Sen de patlamayayım, sana patlamayayım. Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El